Haber 59'a hoş geldiniz. Dolar 35 lira 7 kuruş, Euro 36 lira 57 kuruş, gram altın 2968 lira 73 kuruştan işlem gördü. Palandöken'de çığ düştü. Erzurum Palandöken Kayak Merkezi'nde meydana gelen çığ sonucu bir kişi hayatını kaybetti, 4 kişi yaralandı. Almanya'nın Noel pazarına saldırı. Ölü sayısı 5'e yükseldi. Almanya'nın Magdeburg kentinde bir kişi aracını Noel pazarında kalabalığın üzerine sürmesi nedeniyle ölenlerin sayısı 5'e yükseldi. Ayrıca en az 200 yaralı olduğu bildirildi. YPG'ye operasyon sorusuna Fidan'dan dikkat çekici yanıt. Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, YPG'ye operasyon sorusu üzerine YPG, Türkiye'den, Irak'tan, Suriye'den, bir kısmı da Avrupa'dan gelmiş kişilerden suni olarak ortaya çıkarılmış organize bir terör örgütüdür. Bu suni terör örgütünün derhal dağıtılması gerektiğini düşünüyorum. Şu anda Suriye'de yeni bir yönetim var. Bence bu işi onlar halletmeli. Suriye'nin toprak bütünlüğü ve egemenliği bunu zorunlu kılıyor. Bunun yapılması gerekiyor dedi. Hatay'ın yeniden inşası için devam eden inşaatlarla birlikte kalıpçı ustalarının yevmiyeleri 1750 TL'yi buldu. Kalıpçı ustası olarak çalışan Ahmet Turunç, soğuk havada zor şartlarda Hatay'ın yeniden inşası için emek verdiklerini söyledi. Sahte piyango bileti uyarısı. Sahte piyango biletine karşı uyarılar yapılıyor. Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi, Palandöken bilet alırken dikkat edilmesi gerekenleri sıraladı. Palandöken, bunun için mutlaka sabit bayilerden veyahut gezici bayilerden, o da kimlik numaralarına bakmak suretiyle biletlerini aldıkları zaman mutlaka arkalarında kaşelerini görmeli. Satıcının numarasını görmeli ifadesini kullandı. ABD Şam'da sahneye çıktı. Batılı ülkelerin Suriye'de yönetimi ele geçiren cihatçı HTŞ ile diplomatik hamleleri sürerken ABD de sahaya indi. Washington, HTŞ lideri Colani ve bölgede diğer gruplara karşı görüşmesi için üst düzey bir heyeti Şam'a gönderdi. Motorine zam geldi. Motorinin litresi 58 kuruş zam yedi. Güncel akaryakıt pompa fiyatlarına göre İstanbul'da benzinin litresi 43 lira 14 kuruştan, motorinin litresi ise 43 lira 33 kuruştan işlem gördü. Günün önemli manşetlerini takip edebilmek için kanalımıza abone olun, beğenin ve yorum yapın. Teşekkürler.